Herkese merhaba arkadaşlar. Advice'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizden gelen soruları cevaplamaya devam edeceğiz. İlk sorumuz, Almanya'da devlet okullarında lisans eğitimi alabilmem için ne yapmam gerekiyor? Arkadaşlar, Almanya'da lisans okumak istiyorsanız öncelikle istediğiniz bölümü Türkiye'de üniversite sınavına girerek kazanmış olmanız gerekiyor. Yani örnek veriyorum, işletme mi okumak istiyorsunuz? Önce Türkiye'de bir işletme bölümü kazanacaksınız. Daha sonrasından da Almanca A iki sertifikası alarak okullara başvuru yapacaksınız. Bu şekilde başlayabiliyorsunuz sürecinize. Üniversitemizi kazanıp dil yeterliliğimizi de sağladıktan sonra okulların zaten çok cüzi miktarda ücretleri oluyor. Sadece harç ücreti alıyorlar devlet okullarında. Bunun dışında dikkat etmeniz gereken şey, vize aşamasında bir bloke hesabının açılması gerekiyor. Şu anki ücret de yaklaşık olarak on bir bin euro. Bu on bir bin euroyu vize başvurusunda Almanya'ya bloke etmeniz lazım. İkinci sorumuz, vizesiz gidebileceğim bir ülke var mı? Evet var. Güney Afrika Cumhuriyeti'nde Cape Town'a dört haftalığına vizesiz bir şekilde gidip dil eğitimi alabilirsiniz. Uzatmak isterseniz e, orada vize başvurusu yapılması gerekiyor. Bunun dışında vizesiz sayamayız ancak Dubai'de yüzde yüz vize garantisi var. O nedenle de Dubai'de de hiçbir vize sıkıntısı olmadan gidip dil eğitiminizi alma şansınız olur. Üçüncü sorumuz, İtalya'da yüksek lisans başvurusu yapmam için ne gerekli? Arkadaşlar, burada birkaç şey gerekli olacak. Öncelikle en önemli olan şey dil ortalamanızın olması gerekiyor. Bu ne demek? Bir I E L T S sınavına gireceksiniz ve en az beş buçuk puan akademikten almış olmanız gerekiyor. Bunun dışında not ortalamanızın belli bir düzeyde olması gerekiyor. iki buçuk üstü olursa sizin için daha iyi olur. Daha çok okul bulunabilme şansı olur. Bunun dışında vize aşamasında hesabınızda, öğrencinin hesabında para olması gerekiyor, ailenin değil. Öğrencinin hesabında da yüksek lisans eğitimlerinde yaklaşık yedi sekiz bin euro kadar bir ücretin bulunması gerekiyor. Okullara başvuru dönemleri de Ocak'la Nisan ayında gerçekleşir. Ancak ne kadar erken başvurunuzu yaparsanız okullarda o kadar çok açıklık bulma şansınız olacaktır. O nedenle erken başvurmanızı da tavsiye ederiz. Dördüncü sorumuz, Malta'daki öğrenci popülasyonu nedir? Çok fazla Türk var mı? Bu soruyla çok karşılaşıyoruz. Malta'yı komple Türk bölgesi olarak kabul ediyorlar çünkü. Aslında böyle bir şey yok. Gittiğiniz zaman da çok önemli. Örnek veriyorum, yaz döneminde gidecekseniz tabii ki bir tık daha fazla Türk'le karşılaşma olasılığınız çok olacaktır. Herkesin tatil zamanı olduğu için. Kış dönemlerinde giderseniz bir tık daha az Türk'le karşılaşırsınız. Bunun dışında okullar hem eğitiminize hem de konaklamanızdaki Türk sayısına çok önem veriyorlar. Sizi olabildiğince Türklerle aynı konaklamaya ve aynı sınıflara yerleştirmemeye çalışıyorlar. Burada aslında birazcık sizde bitiyor. Ne kadar çok Türklerden uzak durursanız o kadar çok daha fazla yabancı arkadaşınız olur. Bunun dışında Avrupa'dan gelen çok fazla var. İtalya, Almanya bu tarz ülkelerden. Bunun dışında Asya ülkelerinden gelen ve diğer uzak doğu ülkelerinden gelen çok fazla öğrenci var. Yani sadece Türklerle karşılaşmayacaksınız. Birçok farklı kültürü tanıma şansınız olacak. Evet arkadaşlar, bugünkü sorularımızın sonuna geldik. Eğer daha fazla sorunuz varsa lütfen yorumlara bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.